Araç bizim önümüzde
Nasıl oldu kaza? Gördün mü?
Abi nasıl diyeyim sana? Araba buradan çıkıyordu tam. Şöyle şu buradan doğru çıkıyordu ya, buradan doğru.
Böyle gidiyor.
Ha. Yarıya kadar geldi. Tam benim gördüm. O sırada dolmuşlarken buraya bakıyordum. Yarıya kadar geldikten sonra oradan girdi hani benim gördüm. Motor da geldi, görmedi mi ne yaptı bilmiyorum o sırada. Çarptı direkt yan taraftan, zaten arka kapıdan vurmuş. Arka kapıdan doğru vurdu ya. O sırada abla direkt üstten doğru atladı. Abi kaldı motorda da. Abla şeyin önünden doğru atladı.
Araba nerede?